Ne yapacağım ben şimdi ya? Çocuklar nerede Kenan?
Kenan. Vay be. Bakıyorum ismimiz de unutuldu ha.
Hayır yanlışlıkla söyledim. O aramıştı da böyle birden kafam karıştı. Kusura bakma.
Vallahi kusura bakıyorum Zeynep.
Oktay abartmasan mı? Çocuklar nerede?
Cici anneleriyle yemekte. Bugün de bizde kalacaklar.
Sizde mi kalacaklar?
Hı.
Oktay çocukların yarın okulu var, düzenleri bozulur. Ayrıca böyle bir program yapmadan önce lütfen bundan sonra bana haber ver.
Tabii. Tabii sen bana her şeyi haber veriyorsun ya. Benim oğlum dağda kayboluyor. Bundan benim haberim olmuyor. Sen bana önce bunu açıkla Zeynep.
Kısa zamanda bulduk ve durumu iyiydi. O yüzden de sana haber verme gereği duymadım. Ama madem çok ilgileniyorsun bundan sonra çocuklarla ilgili her şeyde sana haber veririm. Oldu mu?
Hiç zahmet etme Zeynep'ciğim. Bundan sonra o haberi ben veririm sana artık.
Ne demek bu?
Çocukların velayetini bana vermeni istiyorum.
Sen ne diyorsun ya? Ya daha düne kadar çocuklarını benim zorumla gören adam mı bunu söylüyor şimdi?
Anlaşıldı. Sen kendi rızanla vermeyeceksin. Ben de dava açarım.
Ya nereden çıktı şimdi bu Oktay?
Ben çocuklarımın sağlıklı bir aile ortamında büyümelerini istiyorum ya.
Öyle bir ortamda büyüyorlar zaten çocukların.
Vallahi bundan hiç emin değilim ben Zeynep.
Oktay, saçmalıyorsun şu anda.
Saçmalıyorum.
Evet saçmalıyorsun.
Ben çocuklarımı düşünüyorum ya. Çocuklarımı düşünmek ne zamandır saçmalık oldu?
Sana çocuklarımın velayetini asla vermem Oktay. Duydun mu? Asla.
Sen vermeyeceksin zaten. Ben alacağım ben.
Oktay! Oktay! Çocuklarımı getir Oktay! Oktay!
Ben bir top dondurma daha istiyorum.
Ardacığım çok yedin, dokunmasın sonra.
Bana bir şey olmaz.
İyi tamam söyleyelim o zaman.
Ben canım izin vermezdi, almayalım.
Sen niye karışıyorsun ya?
Sen dokunuyorsun ondan.
Ben senin gibi gevşek miyim ki dokunsun?
Sensin gevşek. En son kim hastaneye yattı gördük.
He.
Ya lütfen bir sakin olun. Aa, 2 dakika didişmeden duramıyorsunuz ya. Kaan'cığım ayrıca ben anneni burada göremiyorum şu an. O yüzden kararı ben veririm. Pardon bakar mısınız?
İstediğim kadar dondurma yerim. Ne oldu? He?
Ya Allah'ım yine
Yiyemezsin.
Nedenmiş?
başladınız. Bir sakin olun ya.
Ya sana ne? Ben istediğim kadar istediğim kadar yerim.
Ya yapmayın.
Yiyemezsin tamam.
Yerim.
Yiyemezsin.
Oktay neredesin Oktay?
Sana ne, sana ne?
Sana dokunuyor oğlum, anla şunu.
He.